Kıymetli genç kardeşlerim, Sakarya pek
Var olan hedeflerini revize etmelerini kolaylaştıran bir eğitim felsefesiyle koyduğumuz sosyal transkript, sektör dersleri ve öğrenci Ar-Ge müteşekkirim. Onların özverili çalışmaları sayesinde sekiz yüz bandında olan Web of
Bu yeni dönemde Yükseköğretim Kurulu olarak öğretim elemanlarına bizim, benim buradan doğrusu mesajım yeni dönemde bilhassa bilimsel araştırma ve bilimsel üretkenliğin esasa alınmak suretiyle büyük ölçüde üniversitelerimizde olan ilişkilerimizi belirleyeceğimizi ve üniversitelerle olan ilişkilerimizde bilimsel üretkenliğin bilhassa yayın performansının büyük ölçüde etkileyici ol, e, olacağını sizlere ifade etmek isterim. Bu açıdan yeni dönemde bilimsel, e, bilimsel üretkenlik ve akademik performans Yükseköğretim Kurulu'nun en önemli parametrelerinden bir tanesi olacaktır. Öğretim elemanlarımıza bilhassa bunu ifade etmek isterim. Üniversite yönetimlerine ifade edeceğimiz e, belki bir iki mesajım var. Bunu da burada çok değerli rektörlerim var. Onlara da e, bunu ifade e, etmek isterim. Üniversitelerimizin Türkiye'de iş gücü ve istihdam piyasasına yetiştirdikleri öğrencilerinin takibini çok yakından takip etmelerini beklediğimizi ifade etmek isterim. Yeni dönemde istihdam endeksi yapmak suretiyle üniversiteleri bir sıralamaya koyduğumuzu ve değerlendirdiğimizi bilmenizi isterim. Bu fevkalade bizler için önemli. Diğer önemli ikinci mesajım üniversite yönetimleri açısından şu olacaktır. Üniversitelerin görünürlülüğünü gerek ulusal gerek uluslararası düzeyde fevkalade daha üst basamaklara çıkarmak zorundayız. Türkiye'deki üniversitelerin temel problemlerinden bir tanesi görünürlülük noktasında arzu edilen çabayı henüz sergileyememiş olmasıdır. Bu bakımdan görünürlülük bizim yeni dönemde üniversite yönetimlerinden bekleyeceğimiz en önemli gayretlerin başında olacaktır. Bunu da bilhassa ifade etmek isterim.
Üniversitelerimizin özellikle bulundukları şehirle bütünleşmeleri, e, gerek soyut gerekse somut üretimlerini e, şehre sunmaları, e, üniversitelerin halka açılmaları, halkın da üniversitelere açılmaları e, önemli bir mesele.
Tabii e, esasen üniversitelerin toplumla bütünleşmesi meselesi çok önemli. E, ama e, bunun somut tezahürü bulundukları şehirle bütünleşmeleridir. Bu açıdan e, üniversitelerin özellikle bu tür şehirle e, bir araya gelmeye imkan sağlayacak festival mahiyetindeki e, çalışmaları, programları çok kıymetli, çok önemli. Öncelikle üniversiteler toplum e, hayatının çok önemli temel kurumlarından birisi. Çok ciddi birikimimiz var. Bugünkü bilime de, medeniyete de çok büyük katkılar zamanında yapmışız. Zamanında yapmışız, zamanında yaptığımız için bunu tekrar yapabilecek imkana sahibiz, potansiyele sahibiz. Tam da biz sahibiz. Yani ve buna mecburuz, sahibizin ötesinde mecburuz. Dolayısıyla bizim sorumluluğumuz, sahip olduğumuz birikim ve dünyanın gidişi, işte fütüristlere baktığımızda veya bu yaklaşımları dikkate aldığımızda bir medeniyetin yavaş yavaş gerilemeye başladığını, daha doğrusu medeniyet içerisinde bir kültürün gerilemeye başladığını, dolayısıyla bir öbürünün, onun mukabilinin yükselme döneminin başladığını, bunun bir zaruret olduğunu bize gösteriyor. Bu açıdan bizim üniversitelerimizin şüphesiz şu an gelinen noktada bilim dünyasındaki gelişmeleri çok yakından takip eden bir yaklaşımda hareket etmemiz lazım. Bugün Türkiye'nin bu durumuyla, içinde bulunduğu durumla ilgili eleştiri yapanlara ilk sorum şu. Belki tek soru da olabilir bu. En son yurt dışına ne zaman çıktınız? Bu önemli bir soru. Kendi evinin bir odasında oturarak, kendi dünya görüşünü, siyasi görüşünü destekleyen yayınları okuyarak, yayınları izleyerek Türkiye değerlendirmesi yapan insanlar şüphesiz büyük bazen karamsarlıklar, ümitsizlikler içerisinde ortaya çıkıyorlar. Ama Türkiye'yi dışarıdan baktığınızda Türkiye tasavvurunun Türkiye'nin sınırlarından çok büyük olduğunu görüyorsunuz, fark ediyorsunuz. Gittiğinizde işte siyasetçiler, yani akademisyenler, gazeteciler, yabancı, onlarla görüştüğünüzde e, bazen bizim kafamızdaki Türkiye'den bile onların gördükleri Türkiye'nin daha büyük olduğunu fark ediyoruz. Buna da üzülüyoruz. Biz bile bu büyüklüğü tam olarak idrak edemiyoruz maalesef. E, ama Türkiye'yi böyle ufak tefek e, eften püften sebeplerle eleştirenler, geldiğimiz yerden gittiğimiz yere doğru bir akış içerisinde yaşanan tabloyu, içinde bulunduğumuz tabloyu görmeyenler Türkiye'ye büyük haksızlık ediyorlar. Türkiye tasavvuru her zaman Türkiye sınırlarından çok daha büyüktür. Bunun farkında olmamız lazım. Ee, hiçbir mazeretimiz yok. Çalışmak ve çok çalışmak mecburiyetindeyiz. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Saygıdeğer Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Şükranlarımızı sunuyoruz efendim. Sağ olunuz, var olunuz.